Merhaba, iyi akşamlar. Oyak Çimento günlük grafik en son Nisan ayında on beş yirmi Nisan önemli değil yani şuralarda bir yerdeydi ve e, teknik analiz videosunu yayınlamıştım. O zamanlar e, altı yetmiş civarında destek alıyorduk. Hala alıyoruz altı yetmiş civarında. Orada değişen bir şey yok ama düşen trend kırıldı burada. Artık e, bu teknik anlamda şudur. E, buradaki satış baskısı, şu açıdaki yer alan satış baskısı sona erdi anlamına gelir. Şunu bir sileyim, o yüzden kaldırayım. Gereksiz. Fakat e, tabii yukarıda altı yedi elli geçilemedi. Yani bir türlü e, oradaki direnci geçemedi yaptığı dalgada. Şimdi bundan sonra teknik olarak ne beklenebilir? E, ya bir yataylık alır aşağıda. altı seksen civarları, altı yetmiş civarları destek. Yukarıda yedi elli civarları direnç olarak bir yataylık ihtimalini doğurur bu. E, çünkü dediğim gibi bu önemliydi yani direncin geçilmesi. Yapamadı bunu. E, bir ihtimal budur. Ya da yedi elli geçilirse şöyle bir trend çizgisi alırız buradan. Yani bunu almanıza bile gerek yok. Şu ikisi yeterli bir şeydir. Trend çizgisi çekmek için yeterli iki diptir teorik olarak. Şöyle göstereyim. Şöyle bir dediğim gibi bir trend alırız. Bu trendde üstünde kaldıkça tabii yedi ellinin kırılıp kırılmadığına bakarız. yedi elli kırılıyorsa Dow kuramına göre çok basit bir yükselen trenddesiniz kısa vade. O zaman yedi ellinin üstünde de yedi seksen dokuz yedi doksan direnci, yani şu iki yüz gün ortalamasını çizdiği direnç gündeme gelir. Orası geçiliyor mu geçilmiyor mu tabii ayrıca bakmak lazım. E, destek yani burada şimdi e, tabii nerede alındığına da bağlıdır. Bir hissenin risk iştahına da bağlıdır ama e, eğer aşağılardan maliyetlendiyse, maliyeti e, uygunsa yedi on iki yedi civarları bir destek olarak alabilirsiniz. Kırılımı halinde altı yetmiş seksen, ben bunu biraz aşağıdan çizdim onu söyleyeyim. Hani gün içinde aldım, açılışı da aldım burada. altı yetmiş dört yetmiş beş civarlarına çizdim ama hani kapanış itibariyle altı seksenin altında kapanış yok, onu söyleyeyim. dört beş kuruşun çok önemi varsa da altı sekseni doğrudan altında kapanıp kapanmadığına bakılır kırılım olursa. Yani bir dönüş, tabi buradan bir dönüş almak e, şu an için mümkün değil ama iyi olan bir şey varsa dipler yukarıda. Yani kırılmadığı müddetçe şu trend çizgisi en azından dipler yukarıda devam eder. O da aşağıda bir alıcı olduğunu, e, hissenin piyasa tarafından satın aldığını gösterir bize. Satın alındığını gösterir. E, yeterli bir şey midir? E, değildir tabii, yani yeterli bir done değildir. Ama en azından diyorum ya yedi elliye gün be gün yaklaşmış olur hisse. R S I çok neşeli değil yani elli denge seviyesinde, ne ayılar diyor ne boğalar diyor. E, bir yön belli değil R S I'ye göre. M A C D'ye bakıyorsunuz, o da e, çok neşeli denemez. Yani bir momentum olmadığı için onu da ağzını kapatmış bayağı bir ama histogram hala yeşil. Bunun dışında Oyak Çimento için söylenecek bir şey yok. Genel tablo budur. E, iki yüz gün ortalaması daha önce bunun Doğrudan trendini çiziyordu aşağı yukarı. Şöyle göstereyim. iki yüz gün, iki yüz gün biraz üstünde alabiliyorduk burada. sekiz kırk civarları, sekiz yirmi civarları daha önce ilk stop noktasıydı. Ee, yani bu tür uzun süren trendlerin kırılımına her zaman dikkat etmek lazım. Bu da e, aklınızın bir köşesinde olsun. Genellikle iki yüz günden aşağı uzuyorsa bir hisse e, biraz daha boşluk verebiliyor açıkçası yukarı doğru. Söylenebilecek başka bir şey yok. Ee, umarım toparlar. O da yedi elli, e, dediğim gibi önemli bir alan. Buranın üstüne atar kendine. Herkese iyi akşamlar.